Şah Lojistik Katar Nakliye Hizmetleri. Şah Lojistik olarak Katar'a nakliye hizmetlerimiz son derece geniştir. Yılların bilgi, birikim ve deneyimiyle sektörde yer alıyor, her zaman koşulsuz müşteri memnuniyeti ile hareket ediyoruz. Bunu yaparken yüklerinizin sağlıklı, güvenli ve zamanında ulaşabilmesi adına süreci yürütüyor, nakliyeye göre uyarlama yapabiliyoruz. Katar'a gidecek yükünüz eğer Doha teslimat noktalı ise adrese teslim olmaktadır. Çözümlerimizde her zaman kapıdan kapıya hizmet verilebilmektedir. Karayolu ile Katar'a ulaştırılması gereken yükleriniz için komple tır hizmeti verilebilmektedir. Komple tır hizmetimizde yükünüz hangi şehirdeyse kapınızdan alınmakta, direkt olarak varış noktasına doğru harekete geçmektedir. Böylece en kısa sürede teslimat yapılabilmektedir. İsterseniz Katar konteyner nakliyat hizmeti de tarafımızca sağlanabilmektedir. Katar'a göndereceğiniz yükleriniz için araç ve konteyner takibi yapabilir, özel navlun alternatiflerimizden istifade edebilir, her aşamaya dair operasyon desteği alabilirsiniz. Hizmetlerimiz tamamıyla kusursuz bir sonuca odaklı ilerlemekte, memnuniyetini esas alınmaktadır.